Gerçek dişil dönüşüm nedir biliyor musun? Dişil enerjinin hassas gücünü fark ettiğin o andır. Yani yüksek duygusal zekanın içinde oturmuş, artık hayata bambaşka bir algıyla bakan, her şeyiyle, aklıyla, kalbiyle, bedeniyle, beş duyusuyla hayatı, insanları anlayabilen, algılayabilen, duygusal zekası oldukça yüksek kadınların var olması. Bugün bir danışanımla son seansımızı yaptık. 4 seans aldı benden ve bir de manifest programı uyguladı. Bana anlattığı her şey, hayatla bağ kurması, talep etmesi, maddi gelirin artışı, ilişkilerinin düzelmesi, insanların ona ettiği iltifatlar, onun hayatla bağ kurması, ona gelen hediyeler, fırsatlar. Bir kez daha dedim ki iyi ki bu işi yapıyorum. İyi ki kadınların içindeki o dişil gücü, o hassas dişil gücü, o yüksek duygusal zekayı ortaya çıkarıyorum. Bu hepimizin içinde olan bir cevher. Sadece onu kullanmayı bilmiyoruz. Çünkü bize hiç öğretilmedi. Kendi içindeki dişil gücü nasıl ortaya çıkarabilirsin? İşte orada ben devreye giriyorum ve benim daha önce hiçbir yerde göremeyeceğin dişil dönüşüm metodum devreye giriyor. Eğer ilgileniyorsan, bu anlattığım hayat tarzı kalbine iyi geldiyse, içindeki cevheri artık ortaya çıkarıp hayal ettiğin hayatı yaratmak istiyorsan aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum. Çalışmaya başlayalım.